Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Babun, hâzâ babun. Bu bab temyiz hakkında. Ve temyizu temyiz ve huve o temyiz nedir? İsmün, o bir isimdir. Fadletün fadle, yani kelamın tamam olmasından sonra, cümlenin tamamlanmasından sonra varit olan, gelen, getirilen bir isimdir. Nekiratün nekiradır. Camidun camittir, müştak değildir, camittir. Müfessirun ve tefsir edicidir. Tefsir eden bir isimdir. Neyi tefsir ediyor? Limen beheme minezzevati. Limen beheme, in beheme. Limen beheme müphem olanı, kapalı olanı neyden? Minezzevati zatlardan. Zatlardan kapalı olanı. Bu zat mezkür olabilir. Bu zat mukadder de olabilir. Mesela et-teravihu, teravih namazı işrune 20. 20 nedir? Kapalı bir isim. İsmi müphem. Tam. İşrune 20. Ne cihetinden 20'dir? Rek'aten, rek'at cihetinden 20'dir. Şimdi burada mezkür zat var. İşrune. İşrune'de kapalılık var. Evet. İsimdir. Tamdır. Şibi ceminunuyla tam olmuş. Kapalı bir isim. Neye ihtiyacı var? Tefsire, tebyine, temyize ihtiyacı var. Rek'aten mümeyyiz. Temyize ne denir? Mümeyyiz. Temyiz edici, kapalılığı kaldıran isim. İşrune'de de mümeyyez. Temyiz edilmiş, açıklanmış isim. Şimdi bakıyoruz rek'aten. İsmün, evet isim. Fadletün, fadle. Et-teravihu mübteda, işrune haber. Kelam tamam olmuş. Ondan sonra rek'aten gelmiş. Nekiratün nekre. Nekredir. Camidun camittir. Müfessirun, evet tefsir ediyor. Limen beheme minezzevati. Zatlarda kapalı olan, evet. İşrune'de zatı mezkür olan İşrune'deki kapalılığı ortadan kaldıran bir isimdir. Rek'aten, temiz. Bir de mukadder zat dedik, kapalılığı kaldırıyor. Mesela tabel alimu ibadeten. Tabel alimu, tabe tayyip, temiz oldu, hoş oldu. Kim? El alimu alim. İyi de alimin nesi hoş oldu? Ne cihetinden? Min eyyi cihe. Hangi cihetten alim hoştur, temizdir, paktır? İbadeten, ibadet cihetinden. Yani tabe ibadetül alimi. Alimin ibadeti hoş. Failden muhavvel deniyor buna. Fail, hakikatte faildi ama temiz olarak kelamda zikredildi.
Tamam. Muhavvel anil fail mesela burada. Şimdi burada mukadder bir zat var. Yani. Tamam, mukadder bir zat. Yani bir şey, alimin bir şeysi temiz oldu ki o nedir o? Temiz, pak olan şey. İbadeten, ibadeti cihetiyle hoş olmuştur yani. Şerh. Şerhten okuyalım. Şu aşağıda da çok güzel bir not var. Onu da okuruz. Minel mensubati, mensuplardandır. Mensup ma'mullerden, yani minel ma'mulati el mensubati. Mensup ma'mullerden bir tanesi de nedir? Et temyizu, temyizdir. Ve huve o, yani temyiz nedir? Mectema'a fihi hamsetu umurin. Ma o isim ki ictema'a toplandı. Fihi kendisinde toplandı. Ne toplanmış olandır? Hamsetü umurin, beş iş, beş şey kendisinde toplanmış olan isme ne deniyor? Temyiz. Tebyin deniyor. Tefsir deniyor. Tamam mı? Mümeyyiz. Temyiz eden, açıklayan, kapalılığı ortadan kaldıran. Ma yerfa'ul ibhame an zatin mezkuratin ev mukadderatin. Kafiyede hatırladın? Bu şekildeydi. Ma yerfa'ul ibhame, kapalılığı kaldıran isimdir. An zatin mezkuratin ev mukadderatin. Mukadder neredeydi? Cümlede, cümleye benzeyende, izafette, o şekildeydi. Ehaduha, o beş şeyden bir tanesi nedir? En yekune, temyizin olmasıdır. En yekune ismen. Yani kevnuhu ismen. İsim olmasıdır. İsim olacak. Ve thani, ikincisi nedir? En yekune fadleten. Fadle olacak. Ve thalithu, üçüncüsü nedir? En yekune nekireten. Marife olmaz. Nekire olmasıdır. Ve rabi'u, dördüncüsü nedir? En yekune camiden, camit olmasıdır. Kevnuhu camiden, camit olmasıdır. Yani müştak olmayacak. Müştak olmaz. Hal müştak oluyor. Temyiz camit. Vel hamisu, beşincisi nedir? En yekûne olmasıdır. Müfessiran, tefsir edici, tebyin edici, açıklayıcı. Yani mümeyyizen, mübeyyinen. Limen beheme, inbeheme kapalı oldu. Müphem oldu yani. Tamam, kapalı olmuş. Müphem olmuş. Limen beheme, kapalı olan ki o beyandır. Kapalı olan neyden? Minez zevati. Zatlarda. Zatlardaki kapalılık, o mezkür zat veya mukadder zattaki o kapalılığı ortadan kaldıran, tefsir eden olmasıdır.
Fehuve o. Öyleyse o, evet, temyiz muvafikun, muvafıktır. Yani denk düşüyor. Neye muvafıktır? Lil hali, hale muvafıktır. Hale uygundur yani. Hal gibi, hal gibi oluyor. Nerede ama? Fil umuri, işlerde. Hangi işler? Es-selâsetil üveli, es-selâsetil ula. Bazı nüshalar ula, bazı üvel, ikisi de oluyor. İlk üç şeyde, ilk üç şeyde hale muvafıktır. Hal gibidir yani. Hal de neydi? Bir, isimdir. İki, fadledir. Değil mi? Üç, hal nekire olur. Marife gelirse ne yapıyor? Tevil ediyorduk. Merartu bi zeydin vahdehu ey münferiden. Ve erselel irake mu'teriketen. Ne yapılıyor? Tevil ediliyor. Ve elif lam zait kabul ediliyordu. El Iraki'de elif lam zait. Yani zaide ala ziyade elif ve lam demiştik. Üç şart. Üç işte fehuve o temyiz muvafikun lil hali, hale muvafıktır. Yani hal gibi oluyor. Fil umuri selâsetil üveli, ilk üç şeyde. Evet. El ula el üvel. Olur ikisi de. İlk üç şeyde hale muvafıktır. Hal de isimdir. Efendim fadledir, nekiredir. Temyiz de isimdir, fadledir, nekiredir. Ve muhalifun, muhaliftir. Nerede? Fil emrayni, iki işte, el ehirayni, son iki iş. Nedir o? Yani camit olması, hal camit değil, müştaktır. Bir de zatlarda kapalı olan şeydi. Zattan kapalılığı kaldırmıyor. Heyeti beyan ediyor. Hal ne yapar? Fail veya mef'ulü bihin keyfiyetini, heyetini, durumunu ortaya koyuyor. Ma yubeyyinu heyetel faili evil mef'uli bihi. Fail veya mef'ulü bihin heyetini beyan eden mensup isimdir. Yani durumunu, keyfiyetini ortaya koyuyor. Bu ise zatın kapalılığını kaldırıyor. Ve muhalifun, temyiz muhaliftir. Nerede? Fil emrayni, yani 4 ve 5. işlerde. El ehirayni, son ikisinde, yani en yekune camiden en yekune müfessiran limen beheme mine zevati. Bu ikisinde muhaliftir. Niçin? Li'ennel hale, çünkü hal müştakkun. Hal müştaktır. Camit değil, müştaktır. Hatta camit geldiği zaman tevil ediliyor. Değil mi? Mübeyyinun, beyan edicidir. Lil heyati, heyetleri, keyfiyetleri, durumları beyan edicidir. Ve temyize, temyiz ise nedir? Camidun, camittir. İsmi camittir yani, müştak değildir. Mübeyyinun ve beyan edicidir. Neyi? Lizzevati, zatları, mezkür veya mukadder olan zatları ne yapıyor? Beyan edicidir.
Şimdi müellifimiz dedi ki üç şeyde hale muvafıktır, iki şeyde muhaliftir. Şu aşağıda bak alt tarafta Muhammed Muhyiddin Abdülhamid'in bir notu var. Güzel. Yettefikul halu ve temyizu fi hamseti umurin. Beş şeyde hal ve temyiz ittifak ediyorlar. Tamam. El evvelu bin enne külle vahidin minhuma ismun. Evet. Hal de isimdir, temyiz de isimdir. Ve thani ikincisi enne külle vahidin minhuma fadletün. Her biri fadledir. Ve thâli enne külle vahidin minhuma nekiretün. Evet. Hal de nekiredir, temyiz de nekiredir. Ve rabi'u dört enne külle vahidin minhuma mensubun. Hal de mensup geliyor değil mi? Câe zeydun rakiben. Evet. Et-teravih işrûne rek'aten. Vel hamisu beşincisi enne külle vahidin minhuma yani minel hal ve temiz müfessirun liman kableha. Ma kablini tefsir ediyor. Hal de tefsir ediyor, temiz de. Ama hal heyeti tefsir ediyor, keyfiyeti, temiz ise zatı tefsir ediyor. Şimdi bu beş şeyde ittifak ediyorlar bak. Beş şey. Yukarıda üç şey dedi müellifimiz. Muhammed Muhyiddin de beş şey gösteriyor. Ya diğerleri de nedir? Her ikisinin de mensup olmaları ve her ikisinin de makablini tefsir ediyor olmaları. Tamam. Ve yefterikani birbirinden ayrılır hal ve temyiz fi seb'ati umurin. Yedi şeyde birbirinden ayrılıyorlar. Evveluha. Birincisi ennel asle fil hali en yüfessire heyeti sahibihi. Zilhalin heyetini, keyfiyetini tefsir etmesidir. Tamam mı? Aslan budur. Peki temiz? Temizde ve temyizu, halbuki temiz yüfessiru men beheme min zatin ev nisbetin. Zatta veya nispetteki o kapalılığı tefsir eder. Ve temyizu, halbuki temiz ise yüfessiru. O tefsir eder. Temiz. Neyi? Men beheme. Müphem olanı. Min zatin. Zattan müphem olabilir. Ev nisbetin. Nispetten yani cümledeki veya da cümleye benzer veya izafetteki mukadder zattan kapalılığı kaldır. Ve thaniha ikincisi ennel asle fil hali halde aslan en yekune müştakkan müştak olmasıdır. Vel asle fit temyizi temyizde asıl olan en yekune camiden. Camit olmasıdır. Temiz camit olur. Hal müştak, türemiş olur. Bak, cae zeydun rakiben. Değil mi? Ra'aytu amran dahiken. Gülücü olduğu halde. Bunun gibi. <clears throat> Böyle camit gelir. Ondan sonra Darabtül lissa mektüfen. Mektüf. Elleri arkadan arkasına bağlanmış vaziyette. Darabtül lissa. Hızlı diyorum. Mektufen. Arkadan elleri arkaya bağlanmış oldu. Böyle ismi fail, ismi mef'ul gibi efendim sıfatı müştak kelimeler hal oluyor. Temyizde ise camit. Vakat yeci'u tabi bazen gelir küllü vahidin minhuma hal temyiz bunlardan her biri gelir ala hilafil asli fihi. Kendisinde asıl olanın aksine de gelebilir. Yani halde asıl olan müştak olma. Camit gelir. Temyizde asıl olan nedir? Camit olma. Bazen müştak gelir. Ala hilafil asıl gelebilir yani. Ve thalithuha üçüncüsü nedir? Üçüncü fark. Ennel hale yeti zarfen. Bak hal zarf olarak gelir. Ev carran ev mecruran car mecrur ev cümleten ismiyeten ev fi'liyeten cümle ismiye cümle fi'liye gelir. Ve temyize temyiz ise ennel hale atfedersen ve temyize temyiz ise la yeci'u gelme ala vahidin minha. Bunların hiçbirinde gelmez. Yani zarf olmaz, car mecrur olmaz, cümle ismiye, cümle fiiliye temyiz olmaz. Ve rabi'uha dördüncüsü. Dördüncü fark. Ennel hale hal kad yekunu müekkiden li sahibihi. Bazen hal sahibine zilhali tekit edici olur. Evli amilihi veya amilini kıyasen. Kıyasen amilini veya da hal sahibini tekit edici olur. Ve amma temyizu ama temyiz fe la yekunu müekkiden müekkit olmaz. Li ahadihima ala ma zehebe ileyhil cumhur. Cumhurun kabul ettiği görüş üzere. Bel ince müekkiden eğer müekkit olarak gelmişse ki bazılarına göre geliyor. Eğer ki temyiz müekkit olarak gelirse yekûn olur tekiduhu onun tekidi li şeyin gayri amilihi ve gayri sahibihi. Ne sahibi ne de amili onların dışındaki bir şeyi tekit edicidir. Bu babta diyor tekrar arz edeceğiz. Sena'rizu lihâzâ merreten uhra fî hâzel bab. Bu babta yeri gelecek zaten. Tamam mı? Bi'sel fahlu fahlun fahlen diye şeyler gelecek, orada anlatacağız. Ve hamis ve beşincisi enel hale kad yekunu gayra müstagnen anhu. İstigna edilmez yani. Ha, ondan müstahni olunmuyor. Tamam mı? Enel hale hal kad yekunu bazen olur gayra müstagnen anhu. Ondan istigna edilmiyor. İhtiyaçsız kalınmıyor. İlla zikredilmesi lazım. Kema fi şahidi, kema fi şahidi, şahitte olduğu gibi. Hatırla ve la temşi fil ardı merahan mesela. Merahan. Ondan sonra o şahit dediği de 104. 104 şey. Leyse men mate festeraha bi meytin innemel meytu meyyitul ahya innemel meytu men ya'ishu keiben. Keiben o olmasa cümlenin hiçbir anlamı kalmaz yani. Müstahni değildir. Hal orada illa gelmesi. Ama temyiz öyle değil.
Ve temyizu, temyiz la yekun bihadihil menzileti. Bu konumda değildir. Bel huve müstagnen anhu. Daim her zaman ondan müstahni olunur yani. Kelamın manası şimdi mesela bak. Ve la temşi fil ardı meraha. Hatırladın mı şeyi, ayeti? Ve la temşi fil ardı meraha vardı. Ondan sonra o şey. Şimdi o merahan olmasa yeryüzünde yürüme. Yürümemekten nehyedilmiyor ki yeryüzünde yürüme. Yeryüzünde yürürsün ama meraha, şımararak, tekebbür ederek, böbürlenerek yürüme demektir. Yani ölü kimdir? Yaşayandır. Yaşayan ölü olmaz ki. Ha, ölü kimdir? Hazin, mahzun olarak, hali kırık, gönlü kırık, efendim umutları tükenmiş, az olmuş olduğu halde yaşayan. Bak mana öyle müstakim olur. Temyiz için böyle bir şey olmaz. Ve temyizu neredeydik? Ve temyizu la yekunu bihadil menzileti. Temyiz bu konumda değil. Bel huve müstagnen anhu. Daim her zaman o müstagnen anh'tır. Yani kendisine ihtiyaç duyulmaz. Cümle tamam. Et teravih ışrune. Teravih 20'dir. Rek'aten ne yapıyor? Kapalılığı kaldırıyor. Yani illa olması lazım değil yani. Na'ni kastediyoruz. Enne ma'nel kelami, kelamın manası la yefsudu. Bak fasit olmaz bidunihi. Yani temyiz olmasa kelamın manası fasit olmaz. Ama ve la temşi fil ardı merahada meraha olmasa mana fasit oluyor. Yine şiirde innemel meytu men ya'işu keiben olmasa orada innemel men ya'işu innemel meytu men mana fasit olur. Altıncısı nedir? Ve sadisu ennel hale hal yecuzu takdimuhu, o halin takdimi caizdir indel cumhuri. Cumhur ulema katında hal takdim eder ala amilihi. Amil üzerine takdim edebilir. İzâ kânel amilu fi'len mutasarrifen ev vasfen yushbihul fi'lel mutasarrif. Eğer ki amili mutasarrif fiil ise veyahut da mutasarrif fiile benzeyen vasf ise, ismi fail ismi mef'ul gibi ise o zaman yani rakiben binici olduğu halde cae Zeydun, bak Zeyd geldi. Cae Zeydun, Zeyd geldi ne oldu halde? Rakiben binici olduğu halde cae takdim edebilir hal. Yani mutasarrıf amilse. Ama hada Zeydun, hada Zeydun kaime. Burada manayı fiildir. Üşiru Zeyden değil mi? Hada Zeydun, şu Zeyd'dir. Ne oldu halde kaimen ayakta oldu. Buradaki kaimen takdim edemez. Çünkü amil ya mutasarrıf fiil olmalı veyahut da ne olmalı? Mutasarrıf fiile benzeyen ismi fail ismi mef'ul olmalı. Tamam.
Fe emme temyizu, ama temyiz fela yecuzu, caiz olmaz. İndel cumhuri, cumhur ulema katında caiz değildir. Tekaddumuhu, onun takdim olunması, geçirilmesi ala amilihi, amili üzerine takdim olunması caiz değildir. Velev kâne fi'len mutasarrifen, o mutasarrif fiil olsa bile. Mesela tabel alimu ibadeten. İbadeten temyiz. Tabe fiil amili. Peki ibadeten tabel alimu olmaz. Caiz değildir. Tamam. Ve sabi'u, yedinci fark da nedir? Ennel hale hal yecuzu caiz olur en yekune olması müteaddiden. Müteaddit olabilir hal. Mesela ra'eytu Zeyden, Zeyd'i gördüm. Zeyd ne oldu halde? Dahiken, gülücü olduğu halde. İşte kaimen, ayakta olduğu, dahiken, gülücü olduğu halde. İşte nazıran, bakıcı olduğu halde, mütefekkiren, düşünücü oldu. Yani halin teaddüdü nedir? Halin teaddüdü birkaç tane olması caizdir. Ama temyiz ve amme temyizu, ama temyiz fela yecuzu, caiz olmaz. Teaddüduhu aslen. Temyiz kelamda birkaç tane olmaz. Temyiz bir tane olur. Tamam. Şimdi burada kalalım. O zaman bir dahaki ders şeyden metin geliyor. O metin uzun. Bir dahaki ders oradan devam ederiz o zaman. Burayı böyle bölelim o zaman. Tamam. Velhamdülillahi Rabbil alemin.